Sevgili aslanlar, Astrokora'dan hepinize merhabalar. Bu yayınımızda yirmi sekiz Şubat'ta gelişecek Balık yeni ayını konuşuyor olacağız. Bu yeni ay pek çok açıdan çok önemlidir. Ama öncelikle neden çok önemli? Önümüzde on dört Mart'ta yaşayacağımız tutulmadan önceki son yeni ayı yaşıyoruz. Ve tutulmayla hayatımıza girecek büyük başlıklar, majör konular bu yeni ayla artık kendisini iyiden iyiye belli etmeye başlar, kendilerini diyelim. Dolayısıyla biz tutulma portaline girmiş durumdayız ve bir yeni ayla girdik.
Girdik.
Pek çok başlangıçlar getirecek ya da şöyle başlangıç dürtüsü getirecek ama belki de başlamamız gerekecek. Onları e, sen söyleyeceksin. Evet sevgili Esra, ben girişi çok uzatmayayım. E, haritayı yükselen aslanlara getirdik. Ancak şunu bir söyleyelim unutmadan, sen ya da ben fark etmez söyleyelim. E, çok külli iradenin egemenliğini iyice gördüğümüz, seyredeceğimiz, e, elbette cüzi irademizi kullanacağımız, seçimler yapacağımız ama yani her şeyde oluruna varır diyeceğimiz, mecburen diyeceğimiz bir dönemi böyle çok olgunlaşmış biçimde seyrediyoruz.
Yoğun hissedeceğiz.
Çok yoğun hissedeceğiz. Aynen. Dolayısıyla e, evet, yani kader plan nedir? Kaderi plan nedir? Biz mi hakimiz yoksa yazılmış bir kader mi vardır vesaire. Pek çok sorgulamadan geçeceğiz. E, biz yapacağız yani ister istemez. Sözü sana bırakayım. Uzattım ben girişi. Evet. <laughs>
Aslanlar zaten etki alıyorlar.
E, bayağı evet.
Yani e, şimdi balık yeni ayıyla birlikte de onun öncesinde de bir dolunay yaşadılar. Balık yeni ayı da sekizinci evlerinde, şimdi balık yeni ayıyla birlikte de biraz gergin hissedebilirler. Neden? Bir şeyi oldurmakla ilgili özellikle de olmasını istedikleri durum her neyse, bu ilişkilerle ilgili olabilir, evlilik alanlarında, iş konularıyla, iş ortaklarıyla ilgili olabilir. Başkalarından gelişen, kendilerinde olmasa bile başkalarından gelişen bazı durumlardan etkilenebilirler ve evet böyle bir sonuçlandırmak isteyebilirler.
Gelecek planlarıyla ilgili bile olabilir değil mi?
Bir karar almak. Evet. Tabii maddiyatla ilgili konularda çok vurgulu.
Maddiyatla ilgili olabilir. Aynen.
Belki burada hani borçlar varsa borçları ödemekle ilgili ya da alacak tahsilleri varsa bunlara ulaşamıyorlardır. E, zaten hepimizde böyle bir dürtü olabilir, bir karar alma, e, bir girişim yapma, en azından netleştirme. Ama balık yeni ayında da böyle bir e, netlikten çok bahsetmiyor bize.
Evet.
Kimi şeylerin e, zamanı olduğunu vurguluyor.
Çok belirsizlik enerjisi altındayız hepimiz.
Belirsizlik. Evet, evet. Ve Mars da hala on ikinci evlerinde, evet Yengeç Burcu'nda retrosunu bitirdi ama hala aslanların kontrol edemedikleri bir alanda harekete geçme e, dürtüleri olsa da e, koşullardan, yani dış koşullardan dolayı Hareket edemeyebilirler, eyleme geçemeyebilirler.
Aynen. Hayat izin vermiyor. Hayat izin vermiyor gibi.
Evet.
Yani koşulları onlara uygun hale getirmiyor.
Yani yapıyorum olmuyor diyebilirler, hiç üzülmesinler.
Olmuyor, evet.
Burada dediğim gibi her şey vaktine esirdir diyor aslında buradaki balık yeni ayı da.
Dolayısıyla endişe etmesinler. Hayata çok güvenmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz. iki bin yirmi beş yirmi altı zaten bunun bir sınavını verecek bize.
Evet. Ve hiçbir şeye kesinlikle ve hiçbir şeye e, geç kalmıyoruz.
Kim ne kadar güveniyor hayata? <laughs>
Aslanlar için söylüyorum. Yani o algı da gelişebilir. Geç kalıyorum hissiyatıyla özellikle de iç dünyalarında, e, duygusal dünyalarında bir şeylere geç kaldım ya da geç kalıyorumla birlikte daha fazla kendilerini stres altına sokabilirler.
Evet. Fakat ilahi zamanlamanın tam tecellisini, yani Satürn balık her şey kendine uygun zamanda olacaktır diyor. Yani evrensel kendi zamanında olacaktır.
Herkesin, evet. Herkesin zamanı farklıdır. Onu da söyleyebiliriz.
Herkes aynen onu gösteriyor. Evet. E, buyur sen devam et. Yani burada şimdi ilişkilere bir değinmek istersen, değin istersen e, bu Venüs'ün e, S durumu, maddi konular vesaire sözü.
Hı hı. Evet. Tabii Dolunay da eşlik etti. Balık yeni ayından önce aslanlara etki aldılar. İlişkiler alanı tabii ki önemli. Yani dediğimiz gibi çok yakın ilişkilerden bahsediyoruz. Çok yakın arkadaşlıklar bile olabilir burası.
Aynen.
İş ortaklıkları ya da eşleriyle olan ilişki.
Hı hı.
Yine bu balık yeni ayı ile birlikte özellikle de hem maddi paylaşımlar, ortak kazançlar ya da bir ayrılık söz konusuysa davalık durumlarda tabii ki gündeme gelebilir ya da bu konu, evet, nafaka konusu ya da miras konular varsa ailelerinde bu konularla ilgili durumlar gelişebilir ama istedikleri e, hızlılıkta ilerlemeyebilir bu konular.
Evet. Nafaka konusu değil mi? Miras. Hı hı.
Dediğimiz gibi orada biraz daha gözlemlemek durumu. Yani çözülmüyorsa sorun, hızlı akmıyorsa bir beklemekte fayda var. Çünkü Satürn de orada zamana işaret ediyor.
Merkür de orada.
Merkür de orada. Evet.
Yani aslında şey diyor olabilir mi Esra? Sözünü de kestim gerçi. Yani hakkım olanı alamadığım için kendimi iyi hissetmiyorum. Değil mi?
Evet.
Öyle bir duyguda olabilirler ya da zihin halinde olabilirler mi?
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, yani kendilerini biraz daha böyle fedakar ya da işte burada ben yenildim şeklinde hissedebilirler. Hiç öyle değil. Yani dediğim gibi biraz bilinç e, altlarından da geliyor aslında bu duygu durumları.
Hakkımı kaybettim. Hı.
Biraz geçmişe de vurgu yapıyor. Belki çocukluğa. Yani aslında karşı, e, karşı taraftaki kişilerde böyle bir durum olmayabilir, kendilerinde de.
Hı hı.
E, biraz duygusal dünyaları karışabilir ama e, burası aynı zamanda güçlendirecek de aslanları.
Müthiş bir dönüşüm var orada değil mi?
Dönüş, evet, evet, değişim.
Hı hı.
İçlerinde zaten bunu hissedecekler. Ee, Venüs de tabii ki durağan konumda balık yeni ayında. Ee, özellikle de e, Bakış, bakış açılarında, zihinlerinde, hayat görüşleriyle ilgili konularda bir konuya çok takılı kalabilirler.
Hmm, evet.
Diğer odaklanmaları gereken konuyu kaçırabilirler. Özellikle de yirmi yedi Şubat beş Mart tarih aralığında bir konuya böyle takılı kalmamakta, takıntı geliştirmemekte fayda var. Ve kariyerleriyle ilgili, ilişkilerinin geleceğiyle ilgili, ev, yaşam düzenleriyle ilgili konularda da acil değilse harekete geçmemekte fayda var o altı günlük süreçte.
Harekete geçmesinler. Özellikle beş, beş,
yirmi yedi Şubat beş Mart arası.
ha, o tarihi. Esra, e, burada Aslan Burcu arkadaşlarımızın da yine derinlik içeren okumalar yapmaları, kişisel gelişim üzerine düşünmeleri, aslında tefekkürel çalışmalar yapmaları, öyle değil mi?
Çok iyi gelir.
Rüyalarını değerlendirmeleri, nefes çalışmaları yapmaları, yani eğer e, spor vesaireye yükleneceklerse bunu yoga gibi çalışmalar üzerinden gerçekleştirmeleri uygun olur gibi geliyor. Çünkü epeydir bilinç dışları aktif zaten, değil mi?
Tabii çok aktif, aktif. Özellikle de içlerinde duygusal olarak onları rahatsız eden, e, stres yaratan durum neyse ona odaklanırlarsa, e, yani başka kimseye ihtiyaç duymadan da kendi alanlarında, kendi inziva alanlarında onun kaynağına e, ulaşabilirler. Çünkü kendilerinden ulaşabilirler.
Kendilerinden ulaşabilirler, evet.
Yani o iç sesleri evet buradan diyebilir onlara.
O iç sesin özden gelen ses olduğunu aslında hiçbirimizin unutmaması gerekiyor. Hani bazen bir şey yapacağız, içimizde bir ses hayır o doğru değil yapma der ama biz gider onu yaparız ya.
Evet.
O özden gelen ses.
Özden gelen ses ama bu balık yeni ayında zihin de çok çalışacak.
Evet.
Bir taraftan mantık başka bir şey söylerken iç başka bir şey, iç ses başka bir şey söyleyebilir. İşte burayı ayırt etmek çok önemli.
Şimdi bu balık yeni ayını tabii sekizinci evden e, alıyorlar. Yani orada yaşadıkları zorlu duygular onları bayağı dönüşümsel anlamda etkileyecek. Ama şurayı şöyle bir aşabilirlerse, ondan sonra Venüs'ün de durağan hareketi, retrosu bittikten sonra ve sonraki balık retrosundan sonra bayağı bir rahatlayacaklar sanki, değil mi?
Evet, evet. Bir geçiş dönemi gibi diyebiliriz böyle.
O dönüşümde bir zihin oturacak sanki.
Önemli bir, evet, önemli bir köprü. Yani maddiyatla ilgili konular, iş konuları ve ilişkiler. Evet biliyorum çok önemli alanlar burası ama bir geçiş dönemi. En azından bu balık yeni ayı ile birlikte biraz daha böyle yeni bir şeye başlamak değil de sonlandırılması gereken şeylere yönelirlerse daha optimal bir kullanım olacaktır.
Evet.
Özellikle de e, aslanlar da hani zararlı alışkanlıklarını bırakabilirler.
Tabii.
Balık yeni ayı bunun için çok uygun.
Rüyalarını yazsınlar, yazarak değerlendirsinler.
Duygularını da yazsınlar.
Du- tabii duygularını da herhangi bir aile dizimi terapi burada onu da yapabilirler.
Hı hı. Evet, evet, evet. Çok da iyi gelir, evet.
Derin, derin bir çalışmaya, derin duygusal terapötik çalışmalar için de uygun bir dönemdesiniz. Aslanlar için ekli, ekleyeceğimiz başka önemli bir şey var mı?
Yok yani e, özellikle de hani bu yirmi yedi Şubat beş Mart tarihi aralığında seyahatleri varsa e, zaman zamana dikkat etmekte fayda var. E, zaman algısı burada biraz farklı çalışabilir, dalgınlıklar olabilir. Bir kontrol etmekte fayda var evrakları ya da işte resmi işlemleri varsa bunları e, kontrol etmekte fayda var ama zaten acil değilse yirmi yedi Şubat beş Mart arası e, beklemekte fayda var.
Hı hı. Biraz temkinli, ondan sonra da yollarına devam edebilirler.
Evet.
Sevgili aslanlar, şimdilik balık yeni ayını çalışmış olduk. Tekrar görüşmek üzere sevgilerimizle.